Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Aytekin'le birlikte gördüğünüz gibi potaya basket atmaya çalışacağız. Ve yanımda Aytekin var. Hoş geldin Aytekin.
Hoş buldum arkadaşlar, bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
En son bir de basketbolla ilgili bir tane şarkımız var. Onu yayınlayacağız. Şşt, ama bu videonun sonunda, öyle başka videoda değil, tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Yapabilirsek onu da yapmaya çalışacağız. Her Caner, hadi ilk atışı yap bakalım.
Aynen. O zaman başlıyorum. Evet arkadaşlar başlıyorum. Kanka potayı çek bakalım.
Ve karşılaşmada ilk düdük çaldı ve maç başladı. Bakalım ilk vuruş Trabzonspor'un. Bakalım Trabzonspor.
Atıyorum.
At. Yok arkadaş. <laughs>
<laughs>
Herkes kaçtı. Caner, bu oraya atmayı nasıl başardın?
Arkadaşlar rüzgar biraz hızlı.
<laughs>
Rüzgar geldi. Çok bir anda havaya uçtu belli.
Arkadaşlar o zaman biz iki dakika videoyu videoyu durduralım.
Durduruyoruz.
Bu lambanın biraz sarsıntısı geçsin.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci sıra.
Ve potayı göster.
Heyecan dorukta. Düdüt.
İşte bu! Fenerbahçe! Fener! La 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 lay. Fenerbahçe! Düt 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 düt.
Ve arkadaşlar çok sevinme. Son gülen iyi güler. Hadi bakalım şimdi bende sıra.
Ve sıra Caner'de arkadaşlar. Şimdi Caner'in atışı. Fenerbahçe bir sıfır öne geçti Trabzon. Trabzon karşısında deplasmanda gördüğünüz gibi. Şu an ikinci vuruş Trabzonspor'un ve vur Caner. Düt! Ve kaçırdı. Farklı açılardan basketbolu atma, basket topunu potaya indirmeye çalışan kişi.
Şunu yapamadık ya.
<laughs>
Neyse arkadaşlar.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Evet arkadaşlar heyecan yine dorukta. Fenerbahçe'de top. Ve pota gözüktü. Hakem düdüğünü bekliyoruz. Nefesler tutuldu. Düt. Fener. Miau miau miau.
Gel sıra sende Trabzonlu beyefendi.
<laughs> Evet arkadaşlar. Sıra bende. Evet arkadaşlar heyecan dorukta. Fenerbahçe bir sıfır önde. Şşt. Atak şansı Trabzonspor'da.
Şimdi hakem düdüğü bekleniyor.
Nefesler tutuldu.
Hakem düdüğü bekleniyor. Hakem düdüğünü çalacak mı? Düt! Ve Trabzonspor! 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 Durumu bir bir eşitliğe getiriyor Trabzonspor. Ve şimdi atış sırası Fenerbahçe'de.
Evet arkadaşlar. <laughs> Yarışmacımız Yaşar öksürdü. Top, pardon, <laughs> görüntüler potada. Düdüt. Aytekin bayılmaca. Bence Trabzonspor basketini atsın. Atışlar sona ermek üzere. Üzere.
Son iki, son iki basket atış hakkı kaldı. Şimdi top Trabzonspor'da. Herkes Trabzonspor oyuncusu olan Caner Aşar'ı bekliyor. Caner Aşar atarsa en fazla Fenerbahçe beraberliğe çıkabilir. Atamazsa Fenerbahçe kazanabilir. Ya da beraber de kalabilir. Ve hakem düdüğünü çalmak üzere. Kameralar potaya yöneldi. Hakem düdüğünü çalacak. Düt! Ve Caner! Caner basket! iki bir.
İşte bu. Trabzonspor. Bize her yer Trabzon.
Ve arkadaşlar Fenerbahçe başlayı en, en zor iki iki yapabilecek.
İşte bu.
İnşallah yenilmeyiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar atıyorum. Pardon arkadaşlar, heyecan dorukta değilmiş. Yani bundan sonra herkes iki tane atacak. Sü süre çünkü hakem daha düdüğünü çalmayacakmış. Hakemle konuştuk.
<laughs> Hayır kanka ya.
Şimdi ben atacağım, Caner atacak, bir de ben atacağım ki tekrar.
De iki tane de iki tane yapmadık mı biz?
Evet.
Tabii şimdi sen atacaksın.
Evet.
Şimdi birer tane attık.
Aynen.
Sonra şimdi yine ben atacağım. Sonra yine sen atacaksın.
Tamamdır. Hadi başlayalım.
Tamam. Pota da şu an pota gözüküyor.
Hakem.
Düdüt.
Basket! Basket! Fenerbahçe! Durum iki iki yeşiliyor.
<laughs> Haydi kanka.
E, Trabzonspor atamazsa Fenerbahçe'nin üç iki yenme şansı var.
Haydi bismillah diyelim arkadaşlar ve Trabzonspor'a geçelim mi?
Geçelim. Ve sıra Trabzonspor'da. Nefesler tutuldu. Spiker değişti. Taraftarlar büyük bir heyecan içinde. Fenerbahçe ile Trabzon derbisi şu anda iki iki.
Hakemciğim potayı gösterir misin?
Tamam. Trabzon atarsa büyük ihtimal Trabzon yenecek. Fenerbahçe'nin bir şansı daha var. Bakalım Trabzonspor atabilecek mi? Kameralar potaya çevrildi. Hakemin düdüğü çalması bekleniyor. Ve hakem düdüğü çaldı. Düt! Hayır, Trabzonspor atamıyor.
Kanka bir şey diyeceğim. Artılar olsun mu?
Ha?
Artı. doksan artı.
Kanka şöyle düşünelim. Berabere kalırsak son iki atışta. Berabere kalırsak ama.
Bakacağız.
Tamam. Berabere kalırsak son iki atışta penaltılar gibi düşünün arkadaşlar ve
Tamam. Durdur videoyu. Hadi başlıyoruz.
arkadaşlar benim de nefesim tutuldu. Nefesim tutuldu. Bütün tribünün nefesi tutuldu.
Pota. Aytekin.
Şu anda kameralar potaya çevrilecek.
Pota
Hakem düdüğünü çalacak.
çevriliyor.
Ve
Hakem düdüğü bekleniyor. Düdük. Hadi. İşte bu.
atamıyor.
İşte bu. doksan artı bak bana bak. Son gülen iyi güler kardeş. İşte bu.
Penaltılarda seni yeneceğim.
Aytekin topa kızarsa. Tamam kanka tamam tamam. <laughs> Tamam sinirlenme. O zaman uzatmalara geçelim.
Hemen sen Trabzon'a geçelim. Evet. Arkadaşlar uzatmalardayız. Bir Caner atacak bir ben. Eğer Caner atamazsa beraberlik düşürecek ve Aytekin'in şansı olacak. Ve kameralar potaya çevrildi. Hakem düdüğü bekleniyor. Ve hakem düdüğünü çaldı. Dört. Uzatmalarda basket. üç iki. Yuvarlanıyor Trabzonspor oyuncuları.
Tek başına bir yıldız geceyi aydınlatır.
üç iki.
Onurlu tarihimiz efsaneyi anlatır.
Arkadaşlar ben şey, şey uzatmalar bu penaltılarda gidelim eğer ben, ben atarsam. Şey hatta dur şarkı olarak kim kazanırsa o takımın maaşını söyleyelim.
Bakalım. Ama bence basketbol daha da güzel. Çünkü basketbol olduğu için bakalım ona.
Tamam. Hadi arkadaşlar o zaman sıra bende.
Evet arkadaşlar. Nefesler tutuldu. Heyecan dorukta. Son atış mı? Yoksa penaltılar mı?
Penaltılar bu arada arkadaşlar herkes ikişer tane atacak. Caner ben, Caner ben olacak.
Tamam o zaman görüntüler potaya çevrildi.
Bunu söyleyeyim.
Hakem düdüğü bekleniyor. Düdük!
Basket! üç üç yapıyor durumu Fenerbahçe.
dört dört.
dört dört mü?
dört dört.
dört dört.
Bak bana. Nasıl? <laughs>
Ve arkadaşlar şimdi penaltılar. Pen pen pen.
Penaltılara geçiyoruz. Evet arkadaşlar.
Ve heyecan dorukta.
Aynen hemen hemen hızlı atıyoruz kanka.
Evet.
bir, iki, üç.
Görüntüler bu teşekkürde. Hakem düdüğü çaldı. Bakalım. Bakalım Trabzon atabilecek mi? Trabzon'da top.
At dedik.
Düt. Trabzon. beş dört. beş dört.
beş dört. Eğer Fener atamazsa Trabzon kazanıyor. Fener de atarsa bir iki vuruş daha var. Potayı çıkardı beyefendi. Hadi tak o potayı da geçelim hemen.
Ve ve
Bir kısa bir... Oo Fenerbahçe. La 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 la. Fenerbahçe.
<laughs> hadi başla. Bir, iki, üç. Düdüt. Hadi.
Hayır! Kazanan Trabzon.
Hayır değil daha. Son atış.
Hayır hayır. Kazanan Trabzon. Ve kameralar Trabzon işini çeviriyor.
Trabzonspor tek başına bir yıldız, geceyi aydınlatır, onurlu tarihimiz efsaneyi anlatır. İşte bu.
Arkadaşlar şimdi hemen basketbol şarkımıza geçiyoruz. Hadi. Arkadaşlar şarkımız hazır. Şimdi ilk dön ilk şeyi ilk tek, tekrarlamayı Caner okuyacak. İkinci tekrarlamayı ben okuyacağım. Bu arada tebrikler Caner. Güzel oynadın.
Bekle kanka, bir durduralım, ortamı bir ayarlayalım, sonra dönerim.
Tamam. Şarkı başlıyor.
Sorulunca bir spor. Spor. <laughs> İlk önce basketbol, düdük çalınca at bir top. İşte sana basketbol.
Sorulunca bir spor, ilk önce basketbol, düdük çalacak at bir top, işte sana basketbol.
Evet arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar.
Kanka.
Heh? Şampiyon kral koltuğuna oturdu arkadaşlar.
İlk önce Trabzon. Haydi bakalım arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna gidelim.
Videomuzun sonuna geldik.
Umarım beğenmişsinizdir.
Evet. Bu tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Zil tuşu da astılar.
Evet. Sağlık olsun diyelim. Çok eğlendik.
Evet.
Sizin de eğleneceğinizi düşünüyorum, düşünüyoruz. Ve bir videonun da artık yani sonuna gelelim.
Evet.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.